Allah için artık sal götümü. Dünden beri beni D M'den taciz ediyorsun gerizekalı. Hoş lan. Evet Hiloş. Iy götüm. Götünüzü yırtsanız da vermeyeceğim, tamam mı? Onların karısı kocası var, tamam mı? Kesin kesinizi. Hoş. Ulan şerefsizler, şipsiz karakter yapınca da niye bunun şeyi yok, bunun şu yok. Götümde geziyorsunuz. Her şekilde boku ben yiyorum. Bluff'un sevgilisi var, kes sesini. Ulan en son attığım Chemical X'lerin fotoğrafını atın diyorum gerizekalılar. Attı ya Lydia. Ulan bu yarım saattir neye geliyor ben anlamış değilim şu an. Ulan ben storylere adam akıllı hiç bakmıyorum ki. Bir dakika, o orada bana mı hater oldu? Ben çünkü kendi adımı orada yeni görüyorum. Hiloş sen sıçtın. Sen şu an sıçtın sıçtın. Hiloş, Lydia gibi olman için önce iki tane ruh hastası ebeveyne ihtiyacım var bebeğim.